Ağız ve diş bakımı nasıl yapılmalıdır? Talha Senceley, diş hekimi. Ağız ortamında ve diş yüzeylerinde yüzlerce çeşitte ve milyonlarca sayıda bakteri ve mikroorganizma bulunmaktadır. Fakat diş çürüklerine ve ağız hastalıklarına bakteriler tek başlarına neden olmazlar. Diş çürükleri bakteri, zaman, ağız bakımı ve beslenme gibi faktörlere bağlıdır. Diş sağlığınız için mutlaka diş hekimine görünmeniz gerekmektedir. Ağız sağlığı açısından gıdalar çürük yapıcı ve çürük önleyici gıdalar olarak sınıflandırılabilir. Çürük yapıcı yiyecek tüketiminin artmasıyla çürüğe yatkınlık oldukça artmaktadır. Bu yiyeceklere örnek olarak asitli yiyecek ve içecekler, tatlılar, dişlere yapışan şekerler veya kuru meyveler verilebilir. Yapılan araştırmalarda asitli yiyecek tüketiminden sonra ağız ortamı asidik bir hal alır ve tükürüğün yıkama ve tamponlanma etkisiyle bu asidik ortam yaklaşık yirmi beş otuz dakika sonrasında ancak normal hale gelmektedir. Bundan dolayı çürük yapıcı gıdaların yenme zamanı da önemlidir. Ara öğünlerde sık sık yenilmemesi gerekir. Çürük oluşumunu azaltmak için ana öğünlerin arkasından yenilmesi ve yeme sıklığının azaltılması gerekir. Diyete çürük oluşumunu önleyici gıdalar da eklenmelidir. Bu gıdalara örnek olarak peynir, elma, şekersiz veya ksilitollü yani tatlandırıcı sakızlar, balık, sebze, çay ve benzeri gıdalar verilebilir. Araştırmalarda yemek sonrası tüketilen peynir veya elmanın asitik ağız ortamını daha hızlı eski haline getirdiği öğrenilmiştir. Başka bir araştırmada çayın içerdiği florür maddesi antibakteriyel etki gösterip dişin asitli gıdalara dayanıklılığını arttırdığı ve küçük oluşumun ve çürük oluşumunu azalttığı öğrenilmiştir. Yemeklerden sonra şekersiz sakızların tüketilmesi tükürük akış hızını arttırdığı için diş sağlığı açısından faydalıdır. Çürük riskini azaltmak için yapılması gerekenleri sıralayacak olursak, aşırı asitli yiyecek ve içeceklerin yeme sıklığının azaltılması, yemek sonrası çürük önleyici gıdaların tüketilmesi, asitli içeceklerin pipet kullanılarak tüketilmesiyle asitin diş yüzeyine daha az temas etmesinin sağlanması, yemek yedikten hemen sonra dişler fırçalanmamalıdır. Çünkü yemekten sonra ağız ortamı asidik bir hal aldığı için hemen yapılan fırça darbelerinde asitin etkisiyle diş yüzeyindeki aşınmalar artmaktadır. Bu yüzden yirmi otuz dakika sonrasında dişlerin fırçalanması daha doğrudur. Sabah ve akşam düzenli olarak günde iki kere dişlerin fırçalanması, meyve suları, meyve suları asitik olduğu için tüketiminin azaltılması ve onun yerine meyvenin kendisinin tüketilmesi, portakal veya limonun ön dişleriyle yenmemesi gerekir. Bu yemeklerde ön dişlerde asitin etkisiyle aşınma meydana gelir ve ön dişlerde hassasiyet meydana gelmektedir. Hamilelikte veya mide rahatsızlıklarında meydana gelen kusma sonrasında ağız ortamı asitik hale geldiği için ağız bol suyla çalkalanmalı ve kusma sonrasında dişler hemen fırçalanmamalıdır.
Ağız ve diş bakımı çürük oluşumunu en fazla önleyen faktördür. Ağızda bakteriler olsa da çürük yapıcı gıdalar tüketilse de sabah ve akşam düzenli diş fırçalama ile çürük oluşumu önlenmektedir. Diş fırçalamanın yanında dişlerin arasını iyi temizlemek için diş ipi kullanımı da yapılmalıdır. Dişler nasıl fırçalanmalı? Diş fırçası diş etine ve dişe kırk beş derece tutarak üst diş, dişleri fırçalarken aşağı doğru süpürme hareketiyle fırçalanmalıdır. Alt dişleri fırçalarken de tam tersi yukarıya doğru süpürme hareketiyle fırçalanmalıdır. Bu şekilde fırçalama ile diş yüzeyleri, dişlerin araları güzel bir şekilde fırçalanmaktadır. Ayrıca diş etine de masaj yaparak diş eti sağlığını koruyan en önemli fırçalama yöntemidir. Diş fırçası orta sertlikte olmalıdır. Diş fırçalarken aşırı kuvvet uygulamaktan kaçınılmalıdır. Dişler sert bir şekilde fırçalandığında diş yüzeylerinde aşınmalar meydana gelebilmekte ve dişlerde hassasiyet olabilmektedir. Diş etlerine aşırı kuvvet uygulandığında ise diş etlerinde çekilmeler meydana gelebilmekte ve dişlerde yine hassasiyet olabilmektedir. Diş etlerine kuvvet uygulanmasından dolayı kürdan kullanımı azaltılmalıdır. Onun yerine diş ipleri veya arayüz fırçaları kullanılmalıdır. Kadınların adet dönemlerinde ve hamilelik dönemlerinde progesteron ve östrojen hormonlarının artması sebebiyle diş etlerinde kızarıklığın, kanamaların ve diş eti hastalıklarının artması görülebilmektedir. Bu dönemlerde ağız bakımı çok önemli olup düzenli bir şekilde günde iki kez dişler fırçalanmalıdır. Dişlerde oluşan çürükler, dişte veya dolgularda meydana gelen kırılmalar, dişte meydana gelen ağrılar ertelenmemelidir. Diş etlerinde kanamalar, dişlerde sallanmalar, diş etlerinde çekilmeler meydana geldiğinde diş eti hastalığı oluşmuş demektir ve ertelenmeden diş hekimine muayene olunmalıdır. Diş eti sorunları nelerdir ve tedavisi nelerdir? Diş çürükleri. Diş çürüğü, diş yüzeyinde biriken bakteri plakları içerisinde mikroorganizmaların ağızdaki gıda artıklarının fermente edilmesi sonucunda açığa çıkan asidin diş sert dokusunda oluşturduğu yıkımdır. Çürüğün oluşabilmesi için çürük yapıcı mikroorganizma, tükürük, gıda artıkları, diş yapısı ve zaman gerekmektedir. Bu şartlarla birlikte çürük oluştuktan sonra diş yüzeyinde sert doku kaybı başlar ve başlangıçta diş yüzeyinde beyazlamalar belirir. Bu aşamada düzenli ve düzgün fırçala ve florlu fır- diş macunu kullanımı ile bu başlangıç çürükleri ilerlemeden durdurulabilir. Ağız bakımı aksatılırsa bu başlangıç çürükler daha fazla diş yapısında madde kaybına meydan, madde kaybı meydana getirerek derinleşmektedir.
Diş çürükleri derinleştikten sonra yemek yeme sırasında soğuk ve sıcak gıda tüketiminde dişte hassasiyet göstermektedir. Böyle bir durumda daha da ertelemeden diş doktoruna görünülmeli ve çürüklerin daha fazla ilerlemesi engellenmeli ve şiddetli ağrılar başlamadan önlemler alınmalıdır. Diş çürüklerinin tedavisi çürüklerin temizlenerek yerine diş dokusunu taklit eden, vücuda zararı olmayan diş dokusunun sertliğine yakın dolgular ile yapılmaktadır. Dolgu ile tedavi edilemeyen hafif veya derin çürükler daha derinleşerek dişin ve sinir damarlarının bulunduğu pulpa dokusuna doğru ilerleyerek daha şiddetli dayanılmayacak seviyede olan gece vakti şiddetlenen ağrılar meydana getirmektedir. Bu durumda dişin tedavisi eğer diş yapısı dolgu veya kaplama ile kurtarılabilecek seviyede ise kanal tedavisi ile dişin içindeki sinir ve damarlar alınarak ağrı kesilir. Dişlerinizde ağrı hissettiğiniz zaman bekletmeden diş doktorunun görünmeniz önemsenmektedir. Diş eti kanamaları. Diş etlerinde kanamalar toplumumuzda oldukça yaygın bir rahatsızlıktır. Diş eti sağlığının bozulduğunu gösteren ilk belirtidir. Düzensiz diş fırçalama nedeniyle diş yüzeyinden uzaklaştırılamayan bakteriyel plağın diş eti sağlığını bozması, dişlerin sert bir şekilde fırçalanması, uyumsuz olan protezler, ergenlik ve hamilelik dönemlerinde hormonların artması, kanama hastalıkları, e, hastalıkları yani anemi, trombositopi, faktör eksiklikleri, lösemi gibi bazı hastalıkları, C vitamini eksikliği diş eti kanamalarına neden olabilmektedir. Plağa bağlı diş eti hastalıklarının önlenmesi ve tedavisi için var olan plağın ve diş taşlarının uzaklaştırılması gerekmektedir. Sertleşerek biriken diş taşına dönüşmüş dental plağın ancak diş doktoru tarafından yapılan profesyonel temizlik ile uzaklaştırılması mümkündür. Düzenli olarak diş hekimini altı ayda bir ziyaret ederek erken evredeki diş eti hastalığına daha ciddi bir duruma dönüşmeden tedavi edilebilir. Eğer diş eti hastalığı ileri bir evrede ise hastalıklı olan diş eti cepheleri ve diş etindeki enfeksiyonu tedavi etmek için diş taşı temizliği ve kök düzeltmesi işlemi uygulanması gerekmektedir. Bu tedavilerden sonra sabah akşam düzgün ve düzenli fırçalama ile diş eti kanamaları tedavi edilebilmektedir. Eğer bu tedaviden sonra diş eti kanamaları devam ediyorsa kanama hastalığından veya C vitamini eksikliğinden şüphelenilmeli ve kan tahlili yapılarak böyle bir durum varsa C vitamini takviyesi yapılmalı veya hasta hematoloji bölümüne yönlendirilmelidir. Diş hassasiyeti. Diş hassasiyeti oldukça yaygın görülen bir sorundur. Diş hassasiyetinin nedenleri arasında dişlerde meydana gelen aşınmalar, kırılmalar, diş çürükleri, sert diş fırçalama ve diş eti çekilmeleri ve benzeri durumlar örnek verilebilir. Böyle bir şikayet durumunda diş doktoruna başvurulmalı ve doktorunuz hassasiyete neden olan etkeni teşhis edip ona göre bir tedavi yolu izlemelidir. Ağız kokusu.
Ağız kokusu kişiyi rahatsız eden ve sosyal ilişkilerini etkileyen bir durumdur. Ağız kokusu büyük çoğunlukla ağız kaynaklıdır. Ağız dışından kaynaklanan durumlar mide hastalıkları yani gastrit, reflü ve benzeri hastalıklar, farenjit, sinüzit, bronşit, pnömoni, karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, kontrolsüz diyabet, genetik metabolik bir hastalık olan trimelema, hormonal sebepler dönemlerinde hormonların artışıyla kötü ağız kokusu gibi durumlar örnek verilebilmektedir. Ağız içinden kaynaklanan ağız kokusu nedenlerine bakıldığında düzensiz çukurlu dil yapısına sahip kişilerde bu bölgelerde bakteri toksinlerinin birikerek kötü koku yapması görülebilmektedir. Tedavi seçeneği olarak dilin fırçalanması verilebilir. Derin çürük lezyonları, dişlerin arasına sıkışan gıda parçaları, çekim yaraları, derin çürüklerine neden olan e, diş enfeksiyonları, protezde uyumsuzluk, temizlenmeyen ve sürekli ağızda tutulan protezler ağız kokusuna neden olan en sık etkenler arasındadır. Tedavi yine doktorunuzun erken teşhisi edip ona göre bir uygulama ile gerçekleşmektedir. Çene eklemi rahatsızlıkları. Çene eklemi rahatsızlıkları toplumun yaklaşık yüzde yirmi beş ila otuz beş arasında bulunmaktadır. Hastalıkların çoğu cerrahi bir işlem yapılmadan tedavi edilebilirken bu geleneksel yaklaşımların başarısız olduğu durumlarda açık eklem cerrahisi gerekmektedir. Eklem tedavilerini ülkemizde diş hekimliğinin uzmanlık dallarından biri olan çene cerrahisi bölümünde gerçekleşmektedir. Eklem problemlerine ağzın uzun süre açık kalması, özellikle diş tedavileri arasında esnerken veya yemek yerken aşırı zorlama ile ağzın açılması, geceleri veya gündüzleri diş sıkma, zorlu diş çekimleri, küçük yaşta gelişim aşamasında daha çok düşme veya darbe ile çene ekleminde gelişimsel problemler, çene eklemine dışarıdan gelen darbeler gibi benzer durumlar neden olmaktadır. Eklem problemlerinde hastalar ağız açma veya kapama sırasında eklemden gelen sesler, eklemde ağrı, ağız açıklığında kısıtlanma gibi durumlarla karşılaşabilir. Böyle durumlarda çene cerrahına başvurulmalıdır. Sizler de yukarılarda, yukarıda sayılan en sık görülen rahatsızlıklara sahipseniz en yakın zamanda diş doktoruna gözükmenizi ve diş tedavilerinizi ertelememenizi tavsiye ederim.